Lego ve McLaren'den parçalarına ayrılmayan Lego Hypercar. McLaren ve Lego gerçek McLaren P bir sürülebilir ama Lego'dan yapılsaydı nasıl olurdu sorusuna cevap verdi. Tam üç yüz kırk iki bin sekiz yüz on yedi Lego parçasından oluşan bu araba üstelik çalışıyor. Evet, doğru duydunuz. Sadece vitrine koymalık değil. Silverstone pistinde gezmelik bir hyper araba. Formula bir pilotu Lando Norris bu Lego canavarını Silverstone'da test etti. Başta biraz şüphe ettim ama bu şey inanılmaz dedi. kırk kilometre hızla uçmadı belki ama virajlarda parçalanmadan dönmekte bir başarı. Arabanın yapımı tam sekiz bin üç yüz kırk dört saat sürdü ve sonuç bir nokta iki yüz kırk kilogram ağırlığında bir Lego devi. Hızlı mı? Eh, bir McLaren için biraz ağır başlı ama bir Lego için inanılmaz. Sonuç, sürüş keyfi garanti ama çarpmayın, dağılabilir.